Herkese selam olsun. Dostlarımızdan gelen mesajlardan bir tanesi de vakıf finansal kiralama ile ilgili. Vakıf finansal kiralamada şurada çalışan bir desteğimiz vardı. Çok da iyi çalıştı. Böyle 2.50'lerde bir destekti bu. Çok da temiz çalıştı. Kendisini yukarı doğru attı. Hacim de güzel geldi. Fena değil. Ama hala rahat mı? Rahat olduğunu düşünmüyorum. İndikatörler falan yukarı doğru bir çevrildi aslında. Ama bizim bir tık daha böyle rahat konuşabilmemiz için önce 3.10'u, ardından da bunun 3.10'un arkasından da 3.15'in üzerinde kapanışlar yapması gerekiyor. Bu kapanışlar biraz daha bizi böyle yukarı doğru tekrar hareketin başına doğru ikna edebilir değerli dostlar. Şu an bulunduğu yer itibariyle alta sarkmalarda da 3'ün altına sarkmaması iyi olur. 3'ün altına sarkma da opsiyonumuz 2.95 olabilir. Bu şekilde takip edilebilir değerli dostlar. Kötü bir görüntüsü yok. Hafiften evet bir salınım vardı. Yani Mart itibariyle başlayan bir salınım vardı ama Mart'ın başı itibariyle hafiften tekrar toparlanma işaretleri var. Umarım toparlanır. Finansal kiralamalar bu arada ciddi anlamda pozitif ayrışacağını düşünebileceğimiz kağıt ama istediğimiz verimi alamadık bunlardan. Çünkü alış satış alışkanlıklarıyla da alakalı olabilir bu. Şu dönemde şu faiz ortamında iyi iş yapacağını düşündüğümüz sektörlerden bir tanesi açıkçası. Bu şekilde değerlendirilebilir. Bahsettiğimiz destek ve dirençler dikkat alınarak ilerlemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Saygı ve selamlarımı sunuyorum. Kolay gelsin.